Bahar mevsimiyle renklenen gardıroplarımızdaki en sevdiğimiz renklerle kombinler yapacağımız yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin ilk rengi üzerimdeki zümrüt yeşili. Önce yeşil deyince aklıma ilk gelen renklerden biri olan kahverengiyle başlıyoruz. Ben bu kombinle kesinlikle ofise gidebilirim. Peki ya sen? Sırada yeşili en çok dengeleyen renk var. Bu kez beyaz küpeler. Birkaç kolye ekliyorum. Yeşil ve turuncuyu yakıştıran sadece ben değilimdir umarım. Az kalsın kombinin gözlüklerini unutuyorduk. Şimdi de videoyu çekmeye başladıktan sonra aklıma gelen bir başka kombin yaratıyoruz. Ama bu kez gömleği gömlek gibi giymeyeceğiz. Biraz bohem, bir parça retro. Sen nasıl buldun? Favori kombinini yorumlara yazmayı unutma. Sizlerin oyuyla belirlenecek sıradaki renkle yapacağımız kombinler için takipte kal. Kendine iyi bak. Hoşça kal.